Kur'an e, savvaga savgu terakibil Kur'aniyeti, yani şu alanda da Kur'an bir ne getirdi? Bir yenilik getirdi. Evet. E, o terkiplerini öyle e, yaptı ki, cümlelerini öyle dizayn etti ki fi şeklin ba'idin, böyle ilginç bir yapıda, bir haysu öyle ki yasluhu lafzu el vahidu, tek bir lafız elverişlidir. El cümletul vahidetu ev'l kelimetul vahidetu. <clears throat> Duruma göre değişiyor. Bir cümle veya bir kelime fil mahallil vahidi, sadece bir yerde neye elverişli oluyor? Li eksera min mana, birden fazla manaya elverişli oluyor. Ala sebilil bedeli, yani birbiri yerine, yani mesela e, Kevser kelimesi, ya Kevser'den hayri kesir alırsınız veya diyelim ki Kevser havzını alırsınız. Yani birbirlerine bedel, değişik manalar anlaşılabilir. Tabi ve hâzâ, bu yu'tana, cümlelerin bu şekilde dizayn edilmesi Kur'an'a veriyor. Ginen zaiden <clears throat> fi babil ifadeti ve anlam ifade etme konusunda ve güzel anlatma konusunda büyük bir zenginlik Kur'an'a kazandırmış oluyor. Yalnız şey, Darhan sanki biz yukarıda kalmıştık. Burada değil de sanki yukarıda kalmıştık. Burası, burası da değil.
Hocam burası Nahiyet-i Salise, o, doğru okuduk hocam normalde.
Yukarıya çıkalım. Ha, efendim bir yukarıya çık.
Normalde doğrudur.
Hâzel üslûbü lezi. Orada olmamız lazım.
Hocam burayı okuduk ama
Doğru mu? Yani şöyle aşağıya in.
Ve min nahiyetin thaniyetin yahtevi fi mecmu'i nususi ve tibyanihi kesiran mimma la budde lil. Neyse. Tamam, aşağı inin. Herhalde okuduk bunu. İnnena kema zekerna, biz yukarıda zikrettiğimiz gibi esnâ amelina, çalışmamız esnasında lem nattali, haberdar olmadık, yani bulmadık, görmedik. Ala amelin yenhul Kur'an'a hâzel menha. Bu şekilde Kur'an'a yönelen, yani Kur'an'ın çok anlamlılığını gündeme getiren bir çalışma görmedik. Ve yubeyyinu, ve o amel ki yenhu ve yubeyyinu oraya atıftır. Yubeyyinu meda vus'atil elfazıl Kur'aniyeti lil maanil kesireti. Kur'ani lafızların çok manaları e, içine alabilme boyutunu açıklayan e, bir çalışma ve mudihan iyyaha, bunu izah eden bil usulü vel kavaidi, usul ve kaidelerle e, izah eden bir şey bulmadık. Fesayna cuhdena, yani var olan gayretimizde şuna çalıştık. Keyne tedaraka ma fata min tibyani hâzihil meziyetil Kur'aniyeti. Bu kaçmış olan, gözlerden kaçmış olan bu Kur'ani meziyeti, bu Kur'ani üstünlüğü tedarik etmeye çalıştık. Ve cemi'u hedefina fi hâzel amel. Bu çalışmada bütün hedefimiz huve dilaletu vel işaretu. İşaret etmektir. Lel istiksâ'u vel istihsâ'u. Yoksa bu konuyla ilgili her şeyi yapmak değil. İnnehu, çünkü o, yani bu alanda her şeyi yapmak Kur'an'ın çok anlamlılığı noktasında o yaktadi amelen ekser ve cuhden evfer ve nüfuzen ezyed ve tadalluan evsa. O daha fazla bir çalışma ister ve cehden evfer, daha çok olan bir gayret ister ve nüfuzen ezyed, ve Kur'an'ın ruhuna daha fazla bir nüfuz ister ve tadalluan evsa, daha geniş de bir birikim ister. Evet. Şunu, alo. Aleykümselam. Ya ben dersteyim ama eğer uzun sürecekse dersten sonra görsek olur. Ha.
E tabii çocuğun nafakasını versin. Yani çocukları derken e, hanımı mı yoksa çocuklar mı? Hayır, hanımı ayrıldıktan sonra, boşandıktan sonra hanımı sadece idde süresinde nafaka düşer ve mesken düşer. Onun dışında bir nafakası olmaz. Ama çocuklarının nafakası, eğer özellikle çocuklar dunel bulûğ ise, buluğ yaşının altında ise tabi nafakalarını verecek. On yaşından on beş yaşının altında iseler onların nafakası ona düşer. Ama on beşin üstünde ise nafakaları kendilerinedir. Evet. Tabi eğer engelli engelli değilse tamam işte onu orada onlar e, kendi şey. Evet. Peki. Selamünaleyküm. La şüphete, şüphesiz enne mualecete ferâi maanil Kur'an, Kur'an manalarının zenginliğiyle uğraşmak, mualece uğraşmak, minen nahiyeti thaniyeti, bu ikinci yani bir lafzın birden fazla manaya delaleti ve beyane ma tahmilun nususu el Kur'aniyetu ve terakibuha min tilkel maani samiyeti fi mecalat siyaseti vel hukuki vel hurriyati vel idareti vel iktisadi vel ahlaki vel marifeti ve masadiriha. Ve Kur'an'ın, Kur'an naslarının ve terkiplerinin taşıdığı hangi alanlarda? Siyaset alanında, hukuk alanında, özgürlükler alanında, yönetim alanında, iktisat, ekonomi alanında, ahlak alanında, bilgi alanında ve bunların kaynakları alanında. Kur'an'ın naslarının bütün taşıdığı bu manalar, bu alanlardaki yüce manalar. Ve bi ibaretin evcez, daha kısa bir ifadeyle li cemi'il anasır alleti tuşekkilu heykelel hadaretil İslamiyeti. Evet. Aşağıya in.
Heykelini oluşturan, İslam medeniyetinin heykelini oluşturan unsurların, Kur'an'ın bu unsurları nasıl taşıdığı, nasıl ihtiva ettiği bu husus. İnne mualecete serâ'in nusus Kur'aniyeti fi hâzihil mecalâti muhimmetun cidden. O muhimmetun olacak. O Kur'ani nasların zenginliğini, bütün bu alanlardaki Kur'an naslarının zenginliğiyle uğraşmak muhimmetun cidden. Oldukça önemlidir. Burada aslında e, mizampaj yönünden de şey yapılmış. O yukarıdaki nokta olmayacak. Bu cümle onunla bitişik olacak. Çünkü bu inne mualeceti te yukarıdaki cümlenin tekit için tekrarıdır. Haber de muhimmetundur. O açıdan bu yani yazan mizampaj olarak e, böyle mualeceti satır başı değil, paragraf başı değil, yukarıdaki paragrafın devamıdır. Ve hususan ve özellikle evet fi hâzihil, bu sizdeki yeni baskı mı? O da eski baskı. Yeni baskı yok mu burada? Yani bunun şey şeyin elinde vardı, Oğuzhan'ın elinde. Oğuzhan senin elinde var mı yeni baskı?
Hocam şu an medresede hocam. Orada hemen e, dolabın üstünde hocam.
Evet, onu getir. Tamam. Gördüm gördüm. Bir bakayım. Evet. Burayı tamam. Burayı tamam evet değiştirmişiz ve düzeltmişiz yani burada. Bu nushada. Evet. İnne mualecete dediğim gibi aynı paragrafta yani bu şekilde düzeltmişiz. İnne mualecete en-nususul Kur'aniyeti li cemil anasır illeti teşekkilu muhimmetun cidden. Evet. Ve hususan ve özellikle E, fi, neydi? Fi hadil avuneti leti, bu son zamanlardaki e, yuridu a'da'ul İslami vel insaniyeti, hem İslam'ın düşmanları hem insanlığın düşmanları neyi yapmak istiyorlar? En yaktahimu el maakilel İslamiyete, o İslami kalelere fîmâ fettehu fî hâzihil mecalat, bu alanlarda evet e, açmış oldukları hususlarla İslami kalelere girmek istiyorlar. Ve yugirûne alel İslami minhâ, ve bu üzerine saldırmak istiyorlar. İşte febeyanul manzuril İslami ilaha, İslam'ın bu alanlara bakışı, hukuktur, siyasettir, özgürlüklerdir, ahlaktır vesaire. Bunun izahı minel vacibil cimaiyi ala minel vacibil cemaiyi ala cemi'il ümmeti, bütün ümmet üzerinde bir farz-ı kifayedir. Ve na'zimu en in veffakana Allahu Teala en nualicel kadiyyete min hâzel itticahi eyda, bu açıdan da inşallah meseleyi ele almayı azm ediyorum. Biraz bu evet. İnne amelena hâzâ, bizim bu çalışmamız ellezî huve klasikiyyun kadimun fi mağzah, evet, e, manası itibariyle kadim olan ama ve hadisun fi siyagatihi ve mebnah, ve e, mana siyahında, yani dizayn edilişinde ve ibarelerin kuruluşunda modern, çağdaş olan bu çalışma la gina lena maaşirel bahisine fil Kur'an, Kur'an'da araştırma yapanların, yani Kur'an alanında çalışma, araştırma yapanların bunlardan istignası olmaz. Çünkü fe innehu yeftahu baben cediden, bu yeni bir kapı açıyor. Li'icazil kelamil mecid, yüce kelamın icazı alanında yeni bir kapı aralıyor. Ve tibyani mahasinihi, ve yüce kelamın güzelliklerini açıklaman o yönden. Fehuve eyda vacibun cema'iyyun. Bu da toplumsal bir ödev ifadeyle buna farz-ı kifayet diyoruz. Farz-ı kifayet aslında bugünkü ifadeyle Sosyal ödev veya toplumsal ödev. O sosyal ödev, toplumsal ödev toplumun tamamına yönelik bir farzdır. Ve o farzı toplumda birisi veya bir grup yerine getirdi mi hepsinden mesuliyet kalkar. Aslında mesela İslam hukuku alanında çalışanların bu farz-ı kifayenin e, İslam'daki farz-ı kifayenin toplumsal yapının onarımındaki veya toplumsal yapının dirilişindeki rolü çok güzel bir çalışma konusu yapılarak araştırılabilir. Evet. Bu vazife de Ozan'a ait olsun. Evet.
İnşallah hocam.
فَهُوَ وَاجِبٌ جَمَاعِيٌّ yani fardun kifaiyun ala ulemâ'il müslimin, Müslüman alimler üzerinde bir farz-ı kifayedir. Ve in kâne dûnel evveli bi tabi'ati zurufi elleti na'işuha vel mulabesat elleti tektenifuna, bizi kuşatan durumlar ve mülabesat durumlar, bizi kuşatan durumlar ve bizi yaşadığımız şartlar itibariyle birincisi gibi olmasa bile ama bu Müslümanların üzerinde bu da nedir? Bir farz-ı kifayedir. Haythu ra'ayna, çünkü şuna innena nara, burayı nara enne mualecetel kadiyeti, meseleyi min hâzihin nahiyeti, bu açıdan problemi ele almak, elleti bu açıki leha sıletun vesikatun bi i'cazi kitabillah, Allah'ın kitabının icazıyla güçlü bir bağı vardır. Vel i'rabi an mahasinihi, ve Kur'an'ın güzelliklerini e, ızhar etme. İ'rab burada ızhar demektir çünkü biliyorsunuz i'rabın bir manası da ızhardır. Kur'an güzelliklerini ortaya çıkarma ve tibyani mecami'i izzihi, Kur'an şerefinin toplandığı hususları ortaya koymak ve maakidi şerefi fihi, ve Kur'an'da şerefin bağlandığı özellikleri yine ortaya çıkarmak vacibun cemaiyun, Yani fardun kifaiyun ayda, bu da bir sosyal bir ödevdir. Bu yönüyle feyemmemna vechena nahve hâzihi nahiyeti ala bereketillahi subhanahu ve teala, Allah'ın bereketiyle biz yüzümüzü bu tarafa yönlendirdik. Evet. İnnel muellefe, bu kitap kad haraca min zulumatil ademi ila nuril vücud, yokluğun karanlıklarından varlığın aydınlığına kable senevat, birkaç sene önce. Ve sebebu zâlike, bunun da sebebi lügater resmiyete Türkiye'de kânet hiye lisan resmi fi biladi. Yani yaşadığımız ülkede resmi dil Türkçedir. Ve kâne mecalu neşril matbuat arabiyeti dayyikan cidden. Arabi matbuatın neşir alanı, yayın alanı çok dardı. Özellikle yazdığım dönemde öyleydi. Ev bi ibaretin uhra, veya diğer bir ifadeyle kânen nâşirûnel etrak, Türk yayıncılar la yergabûne fi tabâatil kütübil arabiyeti, Arabi kitapları basmaya pek istekli değiller. Niye? لِكَوْنُ الطَّلَبِ قَلِيلًا مَحْدُودًا. Çünkü arz, şey, istek azdır, sınırlıdır. Fi evsâtillezîne yeştegilûne bil ulûm arabiyyetil İslamiyeti fehasbu. Yani o Arabi kitaplara talep sadece İslami Arabi ilimlerle meşgul olan ortamda sınır, ortamla sınırlıdır. Femin huna, bundan ötürü lem na'rud emret tabaati ala eyyeti dari neşrin Türkiye'tin, biz bu kitabın yayınlanmasını o zaman için bir Türk yayın evine neşr arz etmedik. Kema lem na'rudha ala gayriha min durin neşr arabiyeti ayda, ki e, Türkçe yayın yapanların dışındaki Arabi yayın evlerine de göstermedik. Niye? Yani lifkdani sılatina biha, çünkü onlarla ilişkimiz yoktu. Ve bu'di biladina minha, ve biz onlardan uzaktık. Çünkü o zaman şey gibi siz söyleyin, bugün gibi internet gibi her böyle köşe başında bir dünya ile haberleşme imkanı yoktu. Ve kâne min tevfîkillâhi, Allah'ın lütfundan en uridal kitabu min tarafi ahadi ihveti fil İslam ala darisselam.
Benim Müslüman arkadaşlar, kardeşlerimden birisi tarafından bu kitap Darüsselam'a arz olundu. Darüsselam Mısır'da yayın yapan prestijli bir yayın evidir. Felebbet بالرغبة في الطباعة بعد عرض الكتاب على هيئة التحرير وأخذ التقرير الإيجابي منها. Kitabı e, editör heyetine arz ettikten sonra ve ondan ondan olumlu rapor aldıktan sonra kitabı tab etmeye istekli olduğuna cevap verdi. Ve ba'de tavasunun hatifiyin ve faksiyin beynena ve beyne mesulid dar ve خصيصا el-ahul kerim Abdülkadir Mahmud el-Bekkar hafizahullah. Aramızda bizim de yayın evinin sorumluları, özellikle yayın evi sahibi Abdülkerim Abdülkadir Mahmud el-Bekkar arasındaki iletişimden sonra ebdeyna lehum ragbetena tammete fi hurucil kitabı beyne menşurati Darüsselam, bu kitabın Darüsselam yayınları arasında çıkmasındaki isteğimizi biz de ortaya koyduk. Evet. İn sayfayı ve eveddu en ubdiye marreten uhra fiyaya ahiri hâzihil kelimeti, bu kelimenin sonunda bir kez daha şunu ifade etmek isterim. Meda farahi ve sururi, e, soru, sevincimin boyutunu ifade etmek istiyorum. Neyle? Bi huruci hâzel kitabi beyne menşurati Darüsselam. Yani bu kitabın Darüsselam'ın yayınları arasında çıkmasındaki memnuniyetimi ifade etmek istiyorum. Bima tebeyyene li min cidi tabaatiha ve ihtimamiha'l kamili bi tahsini ve itkaki ve itkani amelin neşri. Çünkü e, baskıların güzel olduğunu ve onların yayın işlerini sağlam ve güzel yaptıklarını. Feara enne min vacibi, e, şunu düşünüyorum ki e, benim için bir görevdir. En uveccihe ahir hâzihil kelimeti min hâzihil biladil ba'ideti, bu uzak diyardan, bu kelimenin sonunda bu uzak diyardan e, yönlendirmek istiyorum. Nereye? İlâ tilkel emkinetil âtireti bizikriyati tarihinel mecid ve ulemâinel rahiline ilâ dâril baka. Baka yurduna, ahirete e, irtihal eden alimlerimizin ve yüce tarihimizin anılarıyla e, güzel kokan o Mısır diyarına yönlendirmek istiyorum. Eveddu en uveccihe ila ihveti el-kaimine ala darisselam, Darüsselam'a kaim olan yani oradaki yöneticilere min a'mâki kalbi, kalbimin derinliklerinden neyi yönlendirmek istiyorum? Atyebet tahiyyati ve a'tara senai ma'a takdiratin faikatin, yani yüksek takdirlerimle birlikte en güzel tahiyyelerimi e, onları yönlendirmek istiyorum. Raciyen minel aliyyil kadiri en yudime tevfikahu lena ve lehum. Yüce Mevla'dan tevfikini bize ve onlara idame ettirmesini ve en yusbiga aleyna ve aleyhim vabile keremihi. Vabil biliyorsunuz sağanak demektir. Sağanak yağmur. Yani o sağanak yağmur gibi olan kerem ve cudunu tam olarak bizim de onların da üzerine dökmesini rica Mevla'dan Celle Celaluhu yalvarıyorum. İnnehu subhanehu, Allah Celle Celaluhu cedirun bil icabeti, o cevap vermeye layıktır. Yani o cevap verir. Ve huve ala kulli şeyin kadir. Ve sallallahu ala seyyidil murselin Muhammedil emin. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin. Evet, bin dokuz yüz doksan yedi. Evet arkadaşlar. Peki. Bugün burada bit bitirelim.
Allah razı olsun hocam.
Allah hayran diyor.
Eyvallah. Hepimizden Allah razı olsun. Teşekkür.